İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde arkadaşlar kod ile istediğimiz kadar TextBox nasıl oluşturuyoruz, bunun hakkında bilgi vereceğiz. Evet, form load'ını arkadaşlar kodlarımızı yazalım. Form yüklendiği zaman ne yapsın? İstediğimiz kadar TextBox oluştursun. Şimdi başlangıçta arkadaşlar bir dizi tanımlamamız gerekiyor. Bu dizinin tabii ki tipi de TextBox olması gerekiyor. Eğer kaç tane arkadaşlar e, TextBox oluşturacaksanız e, oluşturacağınız TextBox dizisinde o sayıda olması gerekiyor. Evet, TextBox diyoruz arkadaşlar. TextBox. Sonra köşeli parantez bu dizi olduğunu belirtmiş oluyoruz arkadaşlar köşeli parantezinde. Daha sonra bir tane isim veriyoruz TextBox dizimize. Daha sonra eşittir diyoruz. New diyoruz arkadaşlar. Bu tanımlamanın dizi tanımlamasının hiçbir farkı yok. Diğerlerinde biz int double diyorduk. Burada da TextBox diyoruz. Daha sonra yine TextBox köşeli parantez içerisinde kaç elemanlı olsun? Mesela beş tane TextBox oluşturalım. O yüzden beş diyorum. Döngüyü arkadaşlar ne yapalım? Oluşturalım textbox'larımızı. Eşittir sıfırdan arkadaşlar. beş tane olacağı için buraya beş diyorum. Daha sonrası arkadaşlar e, kod ile oluşturulan TextBox e, ile aynı. Daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Kod ile TextBox nasıl oluşturulur? Hemen hemen aynı, tek farklı. Burada dizi olarak tanımlama yapıyoruz. Dizimizin ismini yazıyoruz arkadaşlar. Soy isim. Sonra köşeli parantez içerisinde i diyoruz arkadaşlar. İ'ninci elemanı yani. Nokta. Daha doğrusu önce bir oluşturalım. Eşittir new diyoruz arkadaşlar. Oluşturmamız gerekiyor çünkü başlangıçta. Ne diyoruz? TextBox diyoruz. Daha sonra arkadaşlar şu anda oluşturmayı gerçekleştirdik. Şurada köşeli parantez unutmuşuz. Daha sonra arkadaşlar özelliklerine ne yapabiliriz? Ee, özelliklerini kullanabiliriz. Mesela text özelliğini kullanalım. Text'i soy isim tabii ki i'ninci nokta text. Mesela ne yazsın arkadaşlar burada? Soy isim yazsın. Daha sonra i'ninci text box'ın location'ı yani koordinatları new point başlangıçta yazılan x'i daha sonra y'si arkadaşlar. X olarak hangi koordinatta olsun? elli virgül y'si de yine elli olsun. Daha sonra size'ı yani genişliği ve boyunu arkadaşlar belirleyelim. Size eşittir new size Evet, width height yani genişlik ve boy kaça kaç olsun arkadaşlar? yüz olsun genişliği. Boyu da arkadaşlar kaç olsun? elli olsun. Bu kadar özellik yeter arkadaşlar. Bu da yine arkadaşlar yine tüm özellikleri kullanabilirsiniz veya metotları ve olayları kullanabilirsiniz. Şurada arkadaşlar değişkenimizin ismini yazıyorsunuz. Daha sonra orada hangi dizi elemanı olduğunu belirtiyorsunuz. Biz burada döngünü yaptığımız için ben burada i diyorum. İ'ninci dizi elemanı diye belirtmiş oldum arkadaşlar. Daha sonra en sona ne yapmanız gerekiyor? Forma text box'ı eklemeniz gerekiyor. This nokta controls nokta add. Ne ekle? Soy isim köşeli parantez i'ninci text box'ı ne yap? Formumuza ekle. Bu kadar arkadaşlar. Çalıştıralım. Tabi şurada şeyler belirtmedik arkadaşlar. Ee, şu anda arkadaşlar bakın çalıştırdığımız zaman e, göremiyoruz. Aslında şu an ek, eklendi. Üst üste bindiği için biz göremiyoruz. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Şurada location yani üst üste bindiği için ben şu an alt alta yapayım. Alt alta yapacağım için arkadaşlar burada şuradaki y'sini eğer i çarpı elli dersem arkadaşlar şu an üst üste biniyor ama şunu i çarpı elli dediğim zaman ne yapacak arkadaşlar? Alt alta eklemiş olacak. Bakın çalıştıralım arkadaşlar. Ne yaptı arkadaşlar? Bakın görmüş olduğumuz gibi text box'larımızı alt alta eklemiş olduk. Az önce gözükmesinin sebebini gözükmemesinin sebebi arkadaşlar üst üste bindiği için, çünkü sürekli olarak ben x ve y koordinatını aynı belirtiyorum. Üst üste oluşturulduğu için arkadaşlar text box'lar gözükmüyor ama ben bu şekilde i çarpı elli diyerek arkadaşlar y koordinatı olarak birincisini oluşturuyor. Daha sonra biraz aşağı ikinci oluşturuyorum. Biraz aşağı üçüncü oluşturuyorum. Bu şekilde ne yapıyorum arkadaşlar? Alt alta ne yapmış oluyorum? Text box'larımı oluşturmuş oluyorum. Eğer yan yana oluşturacaksınız arkadaşlar, burada yine e, y'sini sabit tutarsınız arkadaşlar. Mesela elli dersiniz. Bu da bir defa i çarpı eğer elli derseniz arkadaşlar, bu da geçi e, biz şurada enini yüz belirlediğimiz için buraya i çarpı yüz gibi değer kullanmanız gerekiyor. Bu defa ne yapacak arkadaşlar? Yan yana oluşturacak text box'larımızı. Tekrar şunu düzeltelim. İ çarpı elli diyelim arkadaşlar. Tekrar çalıştıralım. Ne yaptı arkadaşlar? Bakın alt alta ekledi. Tabii ki buradaki değeri artırırsanız arkadaşlar text box'ların arasındaki mesafeler de artacaktır. Mesela yetmiş dedik. Ne yapacak arkadaşlar? Text box'ların arasındaki mesafe artacak. Hatta bir tanesi gözükmüyor. Biraz aşağı doğru kaymış oldu. Tabii ne yaparsınız? Eğer mesafeyi azaltmak istiyorsanız ki buradaki değeri de ne yapmanız gerekiyor? Düşürmeniz gerekiyor. yirmi dedik arkadaşlar. Bakın ne yaptı bu defa? Text box'lar arasındaki mesafe azalmış oldu. Çünkü y'sini oynayan ve x'ini oynamak istiyorsanız buradaki location'daki arkadaşlar şuradaki birinci değerle oynamanız gerekiyor.
Tekrar edelim arkadaşlar. Ne yapıyoruz şurada? Bir tane dizi tanımlıyoruz. Dizimizin tipi arkadaşlar TextBox. Çünkü TextBox oluşturmak istiyorum ben. Daha sonra döngü içerisinde ne yapıyorum arkadaşlar? Başlangıçta kod ile TextBox oluştururken ne yapılması gerekiyorsa aynısını yapıyorum. Burada ne yapıyorum? Textbox'ımı oluşturuyorum. Daha sonra text özelliğine bir ne yapıyorum? Bir text ekliyorum. Location özelliğine koordinatlarını ayarlıyorum. Size ile arkadaşlar boyutunu ayarlamış oluyorum textbox'ımı. Daha sonra burada ne diyorum? This o anda aktif olan e, form arkadaşlar kontrol ekle. Hangi kontrol ekle? O anda i'ninci kon, e, textbox'ı ekledi. Ne yapıyorum arkadaşlar? Kodumu yazmış olayım. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tabii ki burada ben birkaç tane özellik kullandım. İsterseniz siz arkadaşlar textbox'a ait tüm özellikleri kullanabilirsiniz. Tek yapacağınız şey ne yapmanız gerekiyor? Orada textbox'ınızı hangi isim verirseniz onu yazıp daha sonra i köşeli parantez nokta dediğiniz zaman arkadaşlar karşımıza gelen menüden istediğiniz özelliği, istediğiniz metodu, istediğiniz olayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kod ile istediğimiz e, sayıda textbox'ı bu şekilde oluşturuyoruz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.